Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras'ın Bisiklet Şehri Muğla eylem planı doğrultusunda bisiklet sporu kentte hızla gelişmeye devam ediyor. Bu kapsamda Menteşe Belediye Başkanı Gonca Köksal'ın da spor turizmine kazandırılmasını önemsediği Turnalı Sahili Kıranköy'ü güzergahı bu pazar önemli bir etkinliğe ev sahipliği yapacak. Tour of Türkiye'nin kraliçe etabı olarak bilinen ve dünyanın en etkileyici tırmanış rotalarından biri kabul edilen parkurda Kıran Bisiklet Tırmanış Yarışı düzenlenecek. Muğla Büyükşehir Belediyesi Gençlik Hizmetleri ve Spor Dairesi Başkanlığı tarafından organize edilen yarış saat 11'de Turnalı sahilinden başlayacak. Sporcuların 12.30 ile 13.00 saatleri arasında Kıranköy'ü seyir terasına ulaşması bekleniyor. 100'den fazla sporcunun katılacağı yarışta bisikletçiler 9 kilometresi dik tırmanış olmak üzere toplam 13 kilometrelik zorlu bir parkuru tamamlamaya çalışacak. Türkiye Bisiklet Federasyonu Muğla İl Temsilcisi İlker Cömert, bu yarışın 2026'da aynı parkurda yapılması planlanan uluslararası büyük organizasyon için önemli bir prova niteliği taşıdığını ifade etti. Cömert, başkanlarımız Ahmet Aras ve Gonca Köksal bisikleti çok önemsiyor. Ayrıca Kıran etabının dünya bisiklet turizmine açılması konusunda Sayın Valimizin de özel talimatları var. Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Tayfun Yılmaz ve Gençlik Hizmetleri ve Spor Daire Başkanı Mustafa Özpoyraz'ın destekleriyle önemli bir yarışa imza atıyoruz. Kıran'ın dünya bisiklet turizminin aranan rotalarından biri olacağına inanıyoruz dedi. Yarışın hem Muğla'nın spor turizmine katkı sağlaması hem de bölgenin uluslararası bisiklet camiasında tanınırlığını arttırması hedefleniyor.